Merhabalar, hayırlı günler diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Herkese hayırlı günler Uzungöl'den. Görüyorsunuz, Uzungöl'den selamlar, saygılar, sevgiler. Hemen manzarayı, havayı size şöyle yansıtayım. Yalnız buranın temiz havasını buradan yollamaya çalışacağım size. Şöyle göstereyim etrafı size bir. Harika bir temiz hava var. Hava şu an esiyor, küfür küfür, püfür püfür esiyor. Yani her taraf orman. Ormanın tam ortasında göl, uzun göl. Bayağı uzun camimiz görüyorsunuz. Öğlen bugün cuma mübarek. İnşallah cuma namazımızı da kılacağız. Ve gerçekten kitaplarıma olan ilgi ve sevgi için özellikle yaptım bu videoyu. Burada da çok güzel değerli okuyucularım çıktı karşıma. Kitaplarıma göstermiş oldukları ilgi için de özellikle teşekkür ediyorum. Yanımda da sayılı adet getirdiğim için imzalı verebildiklerim oldu, veremediklerim oldu. Ama dualarınızı bekliyorum. İnşallah herkese kitaplarımı okumak nasip olur. Çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.